Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmalarına katılan yabancı ekipler ülkelerine dönüyor. Türkiye'den alkışlarla uğurlanan ekiplere ülkelerinde de karşılama töreni düzenleniyor.
Özbekistan'dan görevlendirilen yüz kişilik arama kurtarma ekibi Hatay'daki görevini tamamlayarak ülkesine döndü. Ekip Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar, Özbekistan Acil Durumlar Bakanı Abdullah Koldaşev, bakanlık personelleri, diplomatlar ve halk tarafından alkışlarla karşılandı. on altı gün boyunca Hatay'da görev yapan ekip on sekiz kişiyi enkazdan sağ kurtardı. Türkiye'deki depremlerde arama kurtarma faaliyetlerine katılan Arjantin ekibi ülkesine döndü. Antakya'da on gün görev yapan ekip başkent Buenos Aires'te törenle karşılandı. Türkiye'nin Buenos Aires Büyükelçisi Süleyman Ömür Budak'ın da katıldığı törende ekip üyelerine teşekkür belgesi takdim edildi. Endonezyalı arama kurtarma ekibi de ülkelerine dönüşte çiçeklerle karşılandı. Türkiye'nin Jakarta Büyükelçiliği personeli karşılama törenine katılarak ekibe teşekkürlerini iletti. Endonezyalı yüz on dokuz kişilik sağlık ekibi deprem bölgesinde görevini sürdürüyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Türkiye'de arama kurtarma çalışmalarını tamamlayan Kazak ekibe devlet ödülü verilmesine ilişkin kararnameyi imzaladı. Gaziantep ve Hatay'daki çalışmalarda yüz bir kişiden oluşan ekip görev aldı. Kazakistan ekibi yedi kişiyi enkazdan sağ çıkardı.